Tamam abi, konuşuruz sonra.
Kerem?
Ha? Ayşe?
Kimle konuşuyorsun sen?
Ee, işle alakalı.
E tamam bana da söyle.
Ya seninle alakalı değil, sıkıcı bir konu zaten.
Ayşe dedin ama. Ayşe dediğini duydum. Ayşe dedin. Ne dedin? Niye dedin? Söylesene bana da.
Yo demedim. Demedim Ayşe, <laughs> demedim. Ayşe desem, Ayşe dedim derdim değil, değil mi? Senden niye saklayayım ben bunu? Ha? Hem sen beni mi dinliyordun? Aa.
Sen bir gerildin sanki. Sen bir şey mi saklıyorsun?
Kızım senden niye bir şey saklayayım? Aşk olsun. Hı.
Yok yok sen bir şey saklıyorsun. Ne saklıyorsun?
Ayşe ne bu dedektif halleri falan gece gece. Ee, senden hiçbir şey saklamıyorum ben. Ayrıca çok soğuk oldu. Hadi içeri geçelim. Hadi gelmiyor musun? Çok soğuk.
Kerem ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum ya? Hiçbir şey yapmıyorum. Allah Allah. İşle ilgili evraklar da mı dert oldu?
Kerem bana ne senin evrağından işinden ben ondan bahsediyorum. Yukarıda Muhsin Baba'ya davranışından bahsediyorum.
Ha. Ya o şimdi eski çapkınlık hikayelerini açmaya çalıştı falan neyse.
Keremciğim baban Muhsin Baba şaka yaptı. Yani niye sofradan kalkıp gidiyorsun Kerem?
Hadi geç kalacağız. Ben onu sonra da hallederim.
Senin bir derdin var ama anlatmıyorsun. Kerem ne oluyor bir söylesene.
Yok bir derdim, ne olabilir ki?
Ha, garip garip telefon konuşmaları gece gece. Muhsin Baba'ya davranışın. Ya bir sıkıntın var söyle işte. Söylesene.
Biri geldi. Gel müsaitiz. Ha buyur anne. Ona yine mi başladın sen?
Yelda anneciğim bu, buyurun.
Ay bu da pek bir alıştı anne demiyor.
İçinden geldiği için öyle söylüyor. Yapma öyle. Gerçekten öyle. İçinden geliyor.
Kazandınız.
Ne yaptık?
Kazandınız. Sen kazandın. Yani oğlumu benden almayı başardın. Ben de kabul ediyorum. Pes, pes ediyorum. Pes.
Şuna aşkınıza inandım artık diyebilir misin? Hala laf sokuyor gibisin.
Ay vallahi değilim. Vallahi değilim, billahi de değilim. Ben gördüm.
Ben birbirinizi çok sevdiğinizi gördüm. Hayır yani zaten ben ne yaparsam yapayım sizin aşkınızın önüne geçemiyorum. Hatta daha da büyüyor aşkınız. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu aramızda sır olarak kalacak, tamam mı? <laughs> Yani bu olayı hiç kimse duymasın. Ne Muhsin ne de başkaları, vallahi rezil oluruz. <laughs> Kerem rezil olur. Ay rezil oluruz vallahi.
Evet ama işte Ceyda varken o biraz zor sanki.
Sen Ceyda'yı sakın düşünme. Ben Ceyda ile konuşacağım. O sizin peşinizi bırakacak. Beni kırmaz o.
Vallahi doğru yapıyorsunuz Yelda. Yelda anneciğim. Teşekkür ederim.
Sen de artık kendini yorup durma. Yani seni ne kadar sevmesem de yani senin bir kaybın yok. E olaya kaynana gelin diye bak bence yani. Bu kadar yani.
Ya biliyorum da benim hayatımda zaten çok az insan var. O insanlarla da iyi geçinmek, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorum.
E yani sen beni sevmeye çalışıyorsun öyle mi? Ha yani Kerem'i elde etmek için değil yani.
Kerem'i elde etmek için değil. Kerem size değer verdiği için sizi seviyorum. Ya ben Kerem'in sevdiği rengi bile seviyorum Yelda anne. Hayır bırakın Kerem'in annesi olmanızı. Ben sizi insan olarak seviyorum. Ben sizi Ayşe olarak seviyorum.
<laughs> E, tamam. O, o zaman e, yani içten nasıl geliyorsa öyle yap. Yani de bana anne de, anne de o zaman bana de anne. Ay gel bir çak kız, gel, gel çak.
Ne?
Çak kız çak. Ay, bir daha. <laughs> Ay, ay bir daha, bir daha.
İşte benim annem ya, melektir melek. Ben de sarılacağım. Hiç kıyamaz oğluna. Hadi bana da çak yap.
Ay Kerem Allah aşkına. Bak zaten daha kızgınlığım geçmedi yani. Daha bitmedi yani. Hayır ben yani şundan da adapte olmaya çalışıyorum yani.
Olma adapte. Ha.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?